Hepinize merhaba arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte nasıl yani en iyi YouTuberler için e, telefonda montaj programı göstereceğim. Yani benim kullandığım bu. Bu bence en iyi program. Şimdiye kadar abone ol fotoğrafları filan. O bu onları koymak için bu, pro, bu, bu programdan yardım aldım. Bunun ismi de InShot. Bazı videolarımın altında açıklama kısmında bırakıyorum arkadaşlar. Ki siz de bilirsiniz ki bu programla yaptım. Arkadaşlar şöyle InShot gördüğünüz gibi. InShot şu an ekran, ekrana yazarım. Zaten bu programla zaten şey yapacağım, bu videonu montajlayacağım. Ee, az önce bir video çekmiş. Burada e, sizden para istiyor. Onu da yanındaki X'e basacaksınız arkadaşlar. Ve para vermeden yapabileceksiniz. Hem video videolarda yani birkaç tane video birleştirmek, hatta fotoğrafları birleştirmek. Mesela fot fotoğraf ve ikisi her şey oluyor arkadaşlar. Ee, ve şey oluyor arkadaşlar, fotoğrafları birleştirmek oluyor. Ee, tabii böyle bir şey bu. Hatta böyle şeyler de oluyor. Tabii ben bunu denemedim hiç. Gerek duymadım. YouTube için bunu kullandım çok olarak. Yani sık sık bunu kullanıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu programı düzen nasıl kullanılıyor onu göstereyim. Mesela az önce bir video, video çektim. Şöyle bir video var. Şurada tuvaldan YouTube'a koyacaksanız YouTube basıyorsunuz. YouTube'a basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan müziklerden artı müziğe basıyorsunuz şöyle. Oradansa müzik kutuları, oradan da istediğinizi, burada indirme düğmesi var arkadaşlar. Şu ben mesela indirmeyi koydum. Sonra üstünde kullana basacaksınız. Bu dolduktan sonra tabi e, çabuk doluyor. Böyle tabi ben bu videoya şarkı koymayacağım. Çok harika bir, bir video oldu bu da. Tabi böyle çıkartmalardan indirmeniz lazım. Bu galiba kendi indirili oluyordu. Tam bilmiyorum. Şöyle spring, e, mesela like. Bakın. Şöyle mesela başka bu. Tabii sizin için çabuk yapmaya çalışıyorum.
Mesela pembiş bir videoydu. Pembiş bir kutu koyalım şöyle yana. Ve diyelim bu çıkartmaları hiç sevmediniz. Şurada, şöyle demek istiyorum bunu. Şurada bir şey var. Şurada. Ona basacaksınız. Şöyle bunları silmek istiyorum ha. Basacaksınız ve bastık. Burada trending'de arayayım. Mesela ben abone ol istiyorum. Abone ol. Video sonuna kadar izlerseniz bence daha iyi anlarsınız. Tabii benim düşüncem bu. Bunu ben indirmiştim çünkü çok güzel duruyor böyle abone ol tuşu. Ve başka bir abone ol filan. Bakalım neler varmış. Abone ol. Bakalım bakalım bu açılsın şöyle. Yani siz burada sizde tabii internet daha iyi olursa. Burada da fotoğraf şeyi var. Fotoğrafı şöyle ekrana koymak da oluyor tabii. Öyle daha kolay oluyor işleriniz. Ee, arkadaşlar filtre de yapmak oluyor ama ben gerek duymuyorum filtreyi. Arka şeyde ben erkek ve kız her, her, her iki cinse uygun olduğu için şöyle pembiş ve mavi koyuyorum. Tabii benim fikrim. Hızla da bu böyle bir boyama falan yapıyorsunuz. Tabii bunu da hızlandırabilirsiniz. Ben hızlandırdım tabii. Şöyle böyle bir şey arkadaşlar. Her şey var. Bitirdikten sonra yanda sağda sağda yukarıda bir kaydet var. Basıyorsunuz. Şöyle de en aşağıdaki yapıyorum. Daha az yer kaplıyor. Tabii şimdi yer, yer yok. Böyle kısa bir videoydu arkadaşlar. Kaydettikten sonra orada bir şey doluyor. Oradan YouTube'u seçerseniz e, direkt YouTube'unuza zaten gidiyor. Çok kolay oluyor bence o şekilde. Ve bu, bu programı da paylaşmış oluyorsunuz arkadaşlar. Bu video dediğim gibi çok kısa oldu yine. Ee, InShot benim en iyi, yani telefonda olanlardan en iyisi bence InShot arkadaşlar. Ee, herkesi seviyorum. Bu video çok kısa oldu ama sonuna kadar yine de izleyin. Çünkü anlayamazsanız sonra bazı yorumlarda bunun hakkında yazıyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.